Gördüğünüz gibi ilk sorumuz Bernoulli ilkesi ile ilgili arkadaşlar. Bernoulli ilkesi neydi? E, hareketli bir akışkanın bir kesit içerisinden geçerken ince kısımlarda basıncının düşmesi, hızının artması, kesit alanının genişlediği yerlerde basıncın artması ve hızın azalması. Bu durumda sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki sistemde akışkanın geçtiği borularda basınçları, ince borulardaki yükselme miktarlarını ve suyun hızlarını kıyaslayınız. Evet, hareketli bir akışkan gördüğümüz zaman bunun Bernoulli ilkesiyle ilgili olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Bernoulli ilkesine göre hareketli akışkanın kesit alanı büyük olan kısımdaki basıncının artması, kesit alanı küçük yerdeki basıncın azalması ve hız için ise kesit alanı küçük yerdeki hızın büyük olması, kesit alanının büyük olduğu yerde de hızın az olması. Buna göre verdiğimiz bilgiler ışığında hemen sorumuzun cevabına geçelim. Birinci kısmın A bir kesit alanının en büyük olduğunu gördüğümüz için hemen basıncını P bir büyük, P iki büyük, P üç şeklinde kıyaslayabiliriz. Ondan sonra ince borulardaki yükselme miktarları demiş. Yükselme miktarları bu basınçlarla doğru orantılıdır. Çünkü buradan basınç ne kadar fazla olursa H yüksekliği o kadar fazla olur. Öyleyse H bir büyük, H iki büyük, H üç olur. Son olarak suyun hızlarını, yani bu bölgelerdeki hızları kıyaslayın demiş. Bernoulli ilkesine göre kesit alanının dar olduğu yerde hız fazla olur. V üç büyük, V iki büyük, V bir olur. Bu sorumuzda yine Bernoulli ilkesiyle ilgili arkadaşlar. Hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki sistemde akışkanın geçtiği borularda basınçları ve akışkanın hızlarını kıyaslayınız. Yine hareketli bir akışkan olduğu için bunu Bernoulli ilkesine göre çözüyoruz. Kesit alanının büyük olduğu yerde basıncımız büyük, kesit alanının küçük olduğu yerde basıncımız küçük. Kesit alanının küçük olduğu yerde hızımız büyük, kesit alanının büyük olduğu yerde de hızımız en küçük olur. Bu bilgilere göre hemen sorumuzu cevaplayalım. Kesit alanının en büyük olduğu yer görüldüğü üzere A iki olduğu için en büyük basıncımız P iki olur. Ondan sonra A birin olduğunu görebiliyoruz. P bir. Ondan sonra kesit alanımız A dört olduğuna göre P dört ve son olarak en dar kesit alanımız da A üç olduğu için P üç.
Basınçları kıyasladık. Şimdi hızlara bakalım arkadaşlar. Kesit alanının en dar olduğu yerde hızımız en yüksek olacak. Kesit alanının en dar olduğu yer burası. A üçün olduğu yer, yani V üç büyüktür. Ondan sonra neresidir arkadaşlar? V dört kesit alanı ondan biraz daha geniş. Ondan sonra V birin bulunduğu yerdeki kesit alanı ve en büyük kesit alanın bulunduğu yerdeki V iki hızımız en düşük olur. Bu sorumuzu da bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Bu sorumuz da senaryolardaki iç enerji ile ilgili soru. Hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki şekilde özdeş ısıtıcılarla ısıtılan sıvıların sıcaklıkları aynı dereceyi gösterdiği anda iç enerjileri arasındaki ilişki nasıl olur? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, iki tane kabımız var. Özdeş ısıtıcılarla ısıtıldıklarına göre e, belli bir noktadan sonra sıcaklıklar aynı dereceyi gösterecek. Sıcaklıkları diyelim ki ikisinin bir anda elli santigrat derece, diğer bir anda da bununki de elli santigrat derece olduğunda iç enerjileri arasındaki ilişki ne olur? Bakıyoruz arkadaşlar, sıcaklıklar eşitse kütlelere göre yorum yapıyoruz. Çünkü bir e, maddenin iç enerjisi için e, sıcaklığın yanı sıra kütlesinin de önemi vardır. Yani sıcaklıklar eşit olan maddelerde kütlesi büyük olanın iç enerjisi daha büyüktür. Öyleyse burada L'nin iç enerjisi K'nın iç enerjisinden daha büyük diyebiliriz. Çünkü M, L'nin kütlesi iki M, K'nınki M. Bir diğer soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu sorumuz da yine iç enerji ile ilgili. Okuyalım sorumuzu. İçerisinde aynı miktarda su bulunan kaplardaki su sıcaklıkları şekildeki gibidir. Bu suların iç enerjilerini yorumlayınız. Evet, aynı maddeler olduğu için arkadaşlar hemen sıcaklıklarına göre yorum yapabiliriz. İç enerjiyi belirleyen iki şey vardı. Madde miktarı ve sıcaklık. Madde miktarları eşit olduğuna göre üç yüz gram, üç yüz gram sıcaklıklarına bakıyoruz. Hangisinin sıcaklığı fazlaysa onun iç enerjisi fazladır. Bu yüzden L'nin iç enerjisi K'daki suyun iç enerjisinden fazladır diyebiliriz. Yine senaryoya bağlı kalarak hal değişiminden iki sorumuz var arkadaşlar. Birinci sorumuzla devam edelim. Hal değişimi için gerekli faktörler nelerdir? Hemen altına cevabını yazmışız. Maddeler hal değişiminde ısı alır veya ısı verir. Bu esnada ısı veren madde sıvıysa donar, gaz ise yoğunlaşır. Isı alan madde katıysa erir, sıvıysa buharlaşır. Buna bu şekilde cevap verebiliriz arkadaşlar. Yine hal değişimi ile ilgili bir diğer sorumuz. Hal değişimi gerçekleşirken bir maddede sıcaklık değişimi gerçekleşmez. Bunun gerekçesi, sebebi nedir?
Burada maddenin sadece potansiyel enerjisi değişir, kinetik enerjisinde bir değişim olmaz. Bu yüzden sıcaklık değişim gerçekleşmez. Evet arkadaşlar, burada iki tane konumuz var. Birincisi, hal değişirken maddenin sıcaklığı değişmez. Sıcaklık değişimi olmadığı için potansiyel enerjide bir değişim vardır. Ama sıcaklık değişimi olurken bu sefer hal değişimi gerçekleşmez. Çünkü sıcaklık değişimi demek maddenin kinetik enerjisinin değişimi demek. Bu iki sorumuzu da birleştirip bu şekilde verdim. Bir diğer sorumuza geçelim. Bu sorumuz da kaldırma kuvveti ile ilgili arkadaşlar. Yalnız burada kaldırma kuvveti ile basınç kuvveti arasındaki ilişkiyi göstermemiz gerekiyor. Öz kütlesi suyunkine eşit olan G ağırlıklı K cismi su içinde şekil bir ve ikideki gibi farklı derinlikte dengededir. Buna göre cisimlerin ağırlığı ve şekildeki F kuvvetleri arasındaki bağıntıları gösteriniz. Şimdi bu cisim suyun içerisine bu şekilde konulmuş. Aynı cisim buradaki kabın içine bu şekilde konulmuş. Yani bunun burada durması ya da bu şekilde burada durması bir şey değiştirmiyor. Ee, cisim askıda kaldığı için suyun içerisinde nereye bırakırsak orada durur. Kaldırma kuvveti ile basınç kuvveti arasındaki şöyle bir bağıntı var. Basınç kuvvetlerinin vektörel toplamı kaldırma kuvvetini verir. Bir cisme etki eden basınç kuvvetleri bir, iki, üç, dört taraftandır. Burada birinci şekilde F beşi vermiş, ikinci şekilde F altıyı vermiş. Biz bunlar arasındaki bağıntıyı bulacağız. Şimdi kaldırma kuvveti her zaman ne tarafa doğrudur arkadaşlar? Yukarı doğrudur. Bu cisme etki eden kaldırma kuvvetini de bulmak için yukarı yönlü ve aşağı yönlü kuvvet vektörlerini birbirinden çıkarırsak kaldırma kuvvetini buluruz. Yukarı yönlü F iki eksi aşağı yönlü F bir. Hocam niçin F ikiden F biri çıkardık? Çünkü F iki F birden daha büyük. Cismin alt yüzeyindeki kaldırma kuvveti üst yüzeyindeki kaldırma kuvvetinden büyüktür. Cisim askıdaysa kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir her zaman. İkinci şeklimize geldik arkadaşlar. İkinci şekilde aynı şekilde buradaki kaldırma kuvveti yine cismin ağırlığına eşit. Aşağıdaki basınç kuvvetinden yukarıdaki basınç kuvvetini çıkardığımızda kaldırma kuvvetini bulmuş oluruz. Peki F beş ile F altı arasındaki bağıntı nedir? Onu da hemen şuraya yazalım. Yan yüzeylerden etki eden kaldırma kuvvetleri yani basınç kuvvetleri birbirine eşittir. Öyleyse F beş eşittir F altı yazabiliriz. Sorumuzun cevabı bu üç formül arkadaşlar. Bu sorumuzda kaldırma kuvveti ile basınç kuvveti arasındaki ilişkiyi gösteren bir soru. Sıvı içinde bulunan küp biçiminde katı bir cismin üst yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvveti F bir, alt yüzeyine etki eden F dört, yan yüzeylere etki eden F iki ve F üç olmaktadır. Buna göre cisme etki eden kaldırma kuvvetini hesaplayan bağıntıyı bulunuz. Kaldırma kuvveti arkadaşlar basınç kuvvetleri vektörlerin toplamına eşittir. Bu ne demek? Hemen yazalım.
F bir vektörü artı F iki vektörü artı F üç vektörü artı F dört vektörü. Bunların vektörel toplamı bize kaldırma kuvveti vektörünü verecek. Peki vektörel toplam burada nasıl yapılır? Dikkat ederseniz F iki ile F üç zıt yönlü aynı büyüklükte. Zıt yönlü aynı büyüklüklerin vektörel toplamında birbirini götürür. F dört ile F birin farkı bize kaldırma kuvvetini verecek. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. dört kuvvetin vektörel toplamını yaptık. Burada kaldırma kuvvetini bulduk. Bu sorumuz açık hava basıncı ile ilgili. Torricelli'nin açık hava basıncını cıva cinsinden ölçmek için kurduğu ve barometre olarak adlandırılan düzenek aşağıda modellenmiştir. Buna göre yetmiş altı santimetre cıva yüksekliği nelere bağlıdır? Arkadaşlar burada alt kısımda yazmışız. Açık hava basıncı bu deneyde cıva yüksekliği ile ölçülmüş. Buna göre P eşittir H D G formülüne göre H yüksekliği açık hava basıncına, kullanılan sıvının yoğunluğuna ve yer çekimi ivmesine bağlıdır. Yine açık hava basıncıyla ilgili bir başka sorumuz. Özdeş barometreler şekildeki gibi farklı yerlerde ölçüm yaptıklarında H bir büyük, H iki büyük, H üç sonucu ortaya çıkıyor. Bunun sebepleri neler olabilir? H yükseklikleri açık hava basıncına bağlıdır. Açık hava basıncının fazla olduğu yerde H yüksekliği fazla olur. Burada deney düzenekleri deniz seviyesinde farklı yükseklikte kurulmuş olabilir ya da farklı sıcaklıklarda ölçülebilir. Bu H yüksekliklerini demek ki arkadaşlar sıfır santigrat derecede deniz seviyesinde yaptığımız zaman aynı sıvıyla yaptığımız zaman eşit oluyor. Fakat deniz seviyesini ya da sıcaklık değiştirdiğimiz zaman H bir, H iki, H üç yükseklikleri farklı olabiliyor. Burada kırmızı yazıyla yazdığımız şekilde H birin bulunduğu, yani birinci kabın bulunduğu yerdeki açık hava basıncı fazladır. İkincide daha azdır. Üçüncüde daha ondan en azı üçüncüdür. Bu da yerden yüksekliği belirtir. Yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncı düşer. Üçüncü kabın bulunduğu yer yerden en yüksekte olan, ikinci kabın bulunduğu yer daha az ve birinci kabın bulunduğu yer deniz seviyesine yakın bir yerde olabilir.